Yeter artık diyoruz. Yeter artık. Kardeşlerimizin topraklarındaki bu suistimale, bu evet yapılan yanlışlara yeter artık. Hocalı üzüntüsünü yaşadığımız bu günlerde Rusların yeniden daha önce görüntülerde gördüğümüz gibi Rus bayraklarını evet yeniden havalimanı bölgesinde ortaya çıkardığı ve bir provokasyona imza attığı söyleniyor. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Bu tabii ki yapılanları, bu yapılan tabii ki bu kabahatleri hepsini işlediler ve bunun hesabını verecekler gerçekten. Şimdi bu gördüğünüz provokasyonda Rus askerleri şunu dedi. Biz burayı aldık ve Azerbaycan'a vermeyeceğiz. Burayı aklınızın ucundan geçirmeyin. Burayı biz size vermeyeceğiz. Biz burayı Abhazya ve Osetya yapacağız. Bu bölgeleri önce bağımsız kılmak istedi. Gürcistan'la da savaştı açıkçası. Babasının hayrına savaşmadığı da ortaya çıktı. Yani bir nevi Osetya'daki durum ne ise Karabağ'daki formatı buna göre uyguluyor Rusya. Burada bir perdeleme yapıyor. Yani Ermenileri koruma bahanesiyle, beraber katliam yaptığı Ermenileri koruma bahanesiyle daha önce bağımsızlaştırdığı Abhazya'yı da tamamıyla ülkesine katma derdinde. Evet öyle, Abhazya'ya da göz diktiler ve burayı da Rusya'ya katma derdinde Putin. Yani bu adımları tanımayacağını söyleyen bir Kazakistan Devlet Başkanı Tokayev var ve birçok lider de var. Bu ilhaklar bize de yansır diye istemiyorlar. Çünkü Rusya Kazakistan'ın topraklarının yarısını resmen istemişti devlet yetkililerince. Putin de bunların içerisinde. Tataristan'dan Cumhuriyet ünvanını aldı. Yani bir ülke olarak oradaki devlet başkanlığı sistemini kaldırdı. Yani şunu dedi Rusya. Moskova nasıl bir şehrimse, başka bölgeler nasıl bir şehirse benim için, sen de öyle bir şehirsin. İşte Tataristan bunu kabul etmese de yapacak bir şey yok. Arada tıkandı kaldı Tataristan. Demek istediğim husus şu. Tataristan'daki yaptığını, Osetya'daki ve Abhazya'daki yaptığını. Kırım'da şimdi evet işgal edip kendisine nasıl ilhak ettiyse, Rus pasaportları dağıttıysa, orada nasıl yaptıysa, şimdi Karabağ'da da aynı şeyi hedefliyor. Rusya lideri Ukrayna'dan sonra tüm Karabağ'ı almalıyız diyor. Şimdi bu savaşın uzamasını isteyen Aliyev de haksız mı? Tabii ki haksız değil. Haklı. Yani bir nevi onlar planları bunlar. Rusya'nın, tekrar söylüyorum, Hocalı ve diğer bölgelerle ilgili planları ve fikirleri çok net. Onlar Ukrayna'dan sonra başarılı olsalar idi, bunu dış devletlerdeki birçok istihbarat açıklıyor. Tümü Karabağ'ı almak ve Azerbaycan'ın Tovuz bölgesini almak.
Bu artık kafalarındaydı. Ama olmadı. Yüzleri asıldı. Bakhmut'ta bile şu anda kanlı çarpışmalarda birçok Wagner ve birçok Rus askerinin öldüğü evet belli. Birkaç haftada almayı planladıkları Ukrayna'daki hücumları bir seriyi doldurdu ve şu anda hala debelenip duruyorlar açıkçası. Şimdi bu karelere neden sinirlendiğimi anladınız mı? Bu karelerden neden haz etmediğimizi, Rusya'nın niyetini bildiğimiz için neden çok öfkelendiğimizi anladınız mı? Tabii ki anladınız gerçekten. Şu anda bu karelerde büyük bir tabii ki ne var? Büyük bir işgal ve buraları aldık havası. Neyin bayrağını çekiyorsun? Sen oraya çeke çeke sadece barış gücü formasını çekersin. Barış gücünün bez parçasını çekebilirsin. Neyin bayrağı bu? İşgal bayrağı. O işgal bayrağını, evet o işgal bayrağını indireceğiz ve Azerbaycan'ın seçkin birlikleri o bölgelere girecek. Tabii ki düğümü bu seneki Ukrayna-Rusya savaşı belirleyecek. Rusların bu bayrakları indirilecek. Rusların bu çabaları beyhude. Özellikle Ruslar sıkıştıkları anda Batı'yı devreye koyuyorlar. Akılcı bir politika gidiyorlar. Zaten Macron dünden hazır. Yani bu provokasyonlarda Macron'un rolü, Fransa'nın rolü bizim oradaki hareket serbestliğimizi ne yapmak? Törpülemek. Ama biz durmayacağız. Biz hakkımız olan için savaşmaya, hakkımız olan için mücadele etmeye devam edeceğiz. Başka çare yok gerçekten. Özellikle biz bu yönde yaptığımız çabalar ve emekler çerçevesinde gerçekten önemli işler başaracağız. Ve inandığımız yolda devam edeceğiz. Çünkü çok uğraştık, çok çabaladık ve bu çabalarımıza gerçekten artık ne yapıyoruz? Sonuç almak istiyoruz. Şunu belirtelim. Evet, şunu belirtelim. Artık hızlı ve seri sonuç almak için Rusların politik anlamda ve askeri anlamdaki Ukrayna'daki çöküntüsünden faydalanmamız lazım. Bildiğiniz üzere Rusya kendisi tek sadece Ruslar savaşmıyor. Evet, bunu söylüyorum. Ruslar savaşmıyor ve Ruslar gerçekten bu konuda pek evet maharetli değil. Dünyaya yaşattıkları çok büyük ordu imajı çöktü. Evet, şimdi ibretlik bir söze tanık olalım. Özellikle Ukrayna Savunma Bakanı Reznikov, Leopard tankını deneyimledikten sonra affedersiniz Moskova'ya giden yol nerede diyor. Bakın, Leopard tanklarının kendisilerini büyük bir zafere ulaştıracağından eminler. Yani bir şey denedi mi, bir şeye inandı mı, bir şey için yürekten istedi mi, savaştı mı neler oluyor? Tabii ki dünyanın yardımı gitti onlara. Dünyanın silahı gitti ama savaşmasalardı ne olurdu?
Yüreklerini koymasalardı ne olurdu? Rusya dümdüz ederdi onlara. Bakın şu görüntülere. Ukrayna Savunma Bakanı Reznikov Leopard tankını deneyimliyor ve affedersiniz Moskova'ya giden yolları. Gördüğünüz gibi imalı ve etkili bir cümle. Ve Zelenski Azerbaycanlı bir gazeteciyle selfie çekiliyor yıllık basın toplantısında. Savaşmadan, emek vermeden tabii ki bazı zorlukları aşamayacağız. Birçok savaş yaptık. Bakın 2. Karabağ Savaşı'nda nice canlarımızı yitirdik bile, değil mi? Yani ne kadar zorluklar yaşadık. Ama ne yaptık? Pes etmedik. Evet, pes etmedik ve gerçekten önemli bir mesafe aldık. Evet, Ukrayna'nın Kiev Belediye Başkanı şunu söylüyor. Kiev'e yapılacak bir saldırıdan sonra artık Rusya'yı büyük bir sürpriz bekliyor diyor. Yani bir silahların geldiğini farkındayız. Etkili silahların geldiğini farkındayız. Bu da tabii ki onlarda çok önemli ve etkili bir durum oluşturdu. Evet değerli izleyenler, gerçekten o kadar güçlü, etkili ve inanan bir durum olunca Hocalı da evet azat olur, özgür olur. Yeter ki Rusya'nın oradaki yorgunluğundan istifade edelim, politik baskıyı arttıralım, halkımızı oraya taşıyalım, yerleştirelim ve Hocalı'yı ve diğer bölgeleri artık baskılamayla ve tazikle ele geçirmeye çalışalım. Çünkü oralar bizim topraklarımız. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.